Arkadaşlar herkese yepyeni bir videodan merhaba. Şu an böyle yazlıktayız. E, odamdayım. E, ve kamerayı açmak istedim. Hatta kendi e, kendi kişisel e, YouTube kanalıma Fikret Sabuncu, oradan takip etmek isterseniz edebilirsiniz. Orada biraz ders vlogları dışında, ders çalışma şeyleri dışında başka şeyler paylaşıyorum. Biraz mimarlıkla alakalı bu ara tercih döneminde olduğu, olduğu için. O yüzden izleyebilirsiniz. Ay heyecanlandım. Uzun zamandır beri video çekmiyordum. Ama hiç Y K S işte Y K S tokatlıyoruz, tokatlayacağız e, diye bir kanalım var. Biliyorsunuz şu anda o video, o kanala video çekiyorum. Bakayım dedim hani böyle sınav tercih sonuçları açıklandığı için hani acaba yorum falan bir şeyler var mı diye şifresini hatırlamıyorum. Hatta bilgisayardan ama girdim. Sonra mesela şey yaptım, hallettim bir şekilde bir baktım ya işte yazmışlar bana, bir iki takipçim yazmıştı işte şu sıralamam şu geldi, ay aşkım ne yaptın sınav falan. Yani Y K S beni tokatladı diyeyim. Hani puanım hani şu, şu ana kadar yaptığım zaten üç kere totalde sınav hazırlandım. Yani puanım hani çok, çok daha iyi ve dershanede yaptığım puanlardan yüksek değil tabii ama daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Şöyle dik oturayım. Ama çok üzülüyorum yani. Çok böyle yani bilmiyorum, çok gerçekten çok çaba harcadım. Böyle A Y T matematikte falan hani görüyordu çok böyle aşırı aşırı yapamıyordum. Ya da şey olmuyordu böyle hani ona çok böyle konu çalışmalı olarak çalışmadım. Yani ona şey yapmıyorum. Hatta altıya iki, sekiz tane soru çözdüm. altıya iki şey yaptım. Ee, edebiyat kısmında da on sekiz doğru, on dört yanlışım çıktı ve her zaman gibi yanlışlarımı bitirdi. Yani baktığınızda hani çok böyle iyi bir sonuç değil ama hani kısa zamanda ve ben biliyorsunuz hani yine geçen sene mimarlığı bitirdim. Çalışmam hani daha böyle biraz dinleneyim, kafamı toparlayayım, ne istediğimi, ne yapacağımı. Hani diyeceksiniz bölüm bitirelim falan ama hukuk olduğu için içinde kendime bir şans vermek istedim. Çok geç başladım biliyorum. Ee, ama kaç işte ortalama netim A Y T matematikte yani on beş net, on altı net edebiyat kısmı, edebiyat, sosyal, yani tarih, coğrafya kısmı işte beş buçuk nette matematik oldu. Matematik yok, yedi buçuk nette matematik oldu. Matematik hiç çalışmadan girdim gibi bir şey. Ve çözdüğüm şeyler sadece altı tanesi T Y T'ydi, iki üç tanesi şeydi zaten o yanlışlarım çıkan hep A Y T olmuş. O biraz zordu yani. Sınav bence çok kolay da değildi. Ama yani sıralama çok alakasız bir şey. Geçen sene aynı neti yapan, yani net, net yapan, hatta benim okuluma gitmiş, yakında okula gitmiş. T Y T'si biraz daha yüksekti ama geçen sene yaptım. Geçen sene zor bir sınavdı. Ve sıralamalar alakasız geldi. Sıralama yani şey yaptım, şimdiye kadar olanlar daha iyi ama yani yine çok kötü yani. Hani hukuka değil yani diyorum ki anneme Suriye tutsa giderdim yani gerçekten. Hani şarjım bitiyor da mimarlığa yetmezdi hani bu seneki sıralama ve girdiğim zaman, yerleştiğim zaman mimarlığa ve işte iki bin on beş yılından bahsediyorum, zordu mesela, sınav daha zor geldi bana o zamanlar. Yani belki daha az çalıştığım için ama Ama şey gördüm yani yapabiliyormuşum. Gerçekten yapabiliyormuşum ve bu netler gibi bile değildi netlerim. Yani bir şekilde girmişti o zaman. Sıralamalar daha farklıydı. Yani o, şimdi mesela atıyorum beş yüz altı yüz binden de biz, biz benim bildiğim sene çok daha yüksek sıralamalarla giriyorduk hatta. Çok böyle baraj şeyleri falan bile yoktu mimarlıkta o zaman. Pardon, o için var beş yüz altı yüz bin. Mimarlıkta baraj var şu an mesela, şu anda tutup giremezdim yani altı yüz bin küsur bir şeydi sayısalda, şeyde öyle, işte ağırlıkta da öyle, T Y T'de de sormayın.
yirmi dört doğru on dört yanlış gibi bir şey ben yaptım. Sosyalde çok yani, yani sosyalde ben ona üç yaptım diye hatırlıyorum ama bir baktım sekize, e, sekize beş, beş geldi. Matematik sormayı matematiği elleyemedim falan zaten. Yani çalışmadığım için ve sayısalcı olmadığım için aslında şey yapmadım ama on sene girdiğimde biraz bakmışım ama ondan da zaten mimarlığı tercih edebildim ama ama yani çok kötü ve adaletsiz bir şeydi ya. Ya dört beş yüz üç yapan arkadaşım beş yüz üç, beş yüz dört diyorsunuz. Ya eklemeli hali tabii ki. Ee, kaç puan yaptı? Kaç sıralama? on beş bin yapmış. Yani kötü değil bu arada on beş bin sayısal ama hani çok böyle çalışan böyle Ankara tıpı ne bileyim İstanbul tıpı hani belki girerdi, girerdi geçen seneye göre bu puana. Yani puanla sıralama alakası bile yok benimki. Yani tam böyle şey yapmak istemiyorum, burada göstermek istemiyorum ama hani beklentinin çok altındaydı yani. Zaten Türkçe'de batırdım, on beş yanlış yaptım. E, sosyalde yine beş yanlış mı çıktı, matematikte hiç elleyemedim. Yani bütün yaptığım Türkçe sosyalde o da yetmedi zaten. Yani otuz otuz beş netim vardı yoktu gibi bir şey ama hani daha önceki girdiğim şey puan olarak daha iyi ama sıralama tabii ki biraz şey oldu. Ama belki diyorum şöyle, onu üzülüyorum. Yani üç dört ay önce çalışsaydım belki daha güzel bir sıralama yapabilir miydim, yapabilirdim. Yani hedefim güzel bir hukuktu ama yani annemle konuşuyoruz hep hani yakın olsun, başka özel okul olsun hani göndereceğim diyordu ve bayağı bir iki yakın nasıl böyle söylemiş hatta bana hala söylüyor. Ama yani ne yapacağım bilmiyorum. Hani mimarlık pek ya çok zorlaştı. İş yerleri çok fazla kısıtlı. Bir de ne bileyim kendinizi çok geliştirmeniz gerekiyor ve ben burada mesela pek yapmak istemiyorum. Böyle biraz daha İstanbul'da böyle büyük yerde ve daha böyle modern tarzda bir şeyler istiyorum mimarlık için. Yani en böyle baba böyle iyi yapanlar bile yapamıyor. Kapatıyorlar, iflas ediyorlar falan. Ve yanılamıyorlar mimarlar zaten mimarlarla pek yani kendi başına herkes gibi o tarz bir yer ya da işte gelin diyorlar işte saatlerce böyle şey yapın hani işte ne bileyim işte kahve yap, çay yap o tarz oluyor ve ben de öyle istemedim. Ama bu sene olsa yine öyle olacak. Hani tutup da sana proje çizdirim demeyecek ama hukukta biraz daha belirli bir sene staj yapıp ondan sonra hemen başlama şeyi var. Bir de yani bilmiyorum bitirdim bunu ama hala içinde bir hukuk. Annem diyor ki Suriye hukuk falan tutsa giderim yani şu anda. Yani o moddayım yani. Annem diyor ki seni şeye göndereyim herkes oradan geliyor mu neydi adı? Şu patlama savaş falan da herkes buraya geliyor oradan. Ay adını unuttum ya. Ukrayna'da ha orada. Ama yani bilmiyorum bayağı üzülüyorum. Çok üzülüyorum. Vallahi günlerce bayağı ağladım. Gözlerim görüyor musunuz? Biraz şiş yani. Şuradan gözümü sokacağım. Şiş yani kaç günlerden beri. Bitik hali. Bugün de yani o kanalı zaten tamamen unutmuşum artık böyle üzülüyorum zaten o yorumlara falan. İşte kazanırsın yaparsın falan diyenler falan yazmış. Ben de bir bilgilendirme gibi bir video çekmek istedim. üç yüz seksen, üç yüz altmış puan alan, üç yüz altmış puan alan birinin sıralaması üç yüz bin küsur geliyor. Geçen sene üç yüz altmış puan yapan bir altmış binlerde, yetmiş binlerde yani o civarda iki yüz bine inmişler. Zaten yüz bindeki baraj da bu arada yüz yirmi beş bine çekildi. Böyle bazen kendi sıralaması yetmiş altı bin bir kızın gelmiş. Sonra ikinci şeyde yüz sekiz bin yapmış demiş eyvah hukuka giremiyorum falan. Sonra bir bakmış yüz yirmi beş bine çekildi ve mutlu oldum yani. Başkalarından da mutlu oldum, böyle içerlemiyorum.
Ama ne mutlu yani sınavları güzel geçen, umarım hepinizinki güzel geçmiştir. Umarım istediğiniz yerlere gidebilmişsinizdir. Ama bu sene hani yani aslında bana göre çok kolay bir sınav da değildi. Hani geçen sene göre daha kolaydı ama tutup da yani hiç kimse beklediği gibi beş bin beklenti sıralaması yirmi iki bin gelmiş. İşte benim bir arkadaşım beş yüz üçte sayısalda dedim on beş bin yapmış. Biri mesela dört yüz doksan üç puanda yirmi beş bin yapmış. Bakar mısınız bu şeye? Ve T Y T'de mesela zaman şey yoktu. Ben matematiği göremedim ya. Böyle bir şey yok. Bir kere ya bilmiyorum, geçen seneki çok zordu. Ben geçen sene evde çözdüm. Hatta yirmi sekiz doğru, yedi sekiz yanlış mı yaptım. Hani yine iyi bu arada ama, ama üniversite sınavında hani çok böyle belki zor değildi ama zaman anlama şeyleri falan yani çok şey bilmiyorum mesela, yani gerçi adam akıllı hazırlanıyorum hukuk istediğim için ama hani çok takip ettiğim sevdiğim biri var hatta hep size bahsediyorum, Ayça Nilgi'ye. Ya mesela onun videosunu izliyorum yani o kızın yani hukuk kazanamaması beni ayrı üzüyor. Videosunu açıp açıp ağlıyorum mesela. Şu an artık o şeyin geçti, bakmıyorum, çok fazla bakmamaya çalışıyorum. Onun mesela yani hani bir yanda belki rahatlıyor gibi oluyorsunuz, böyle çok böyle çalışan biri bile kazanamamış diyorsunuz ama üzüldüm. Kendi adıma çok onun adına üzüldüm ama yani kısmet mi diyeyim, hayırlısı mı diyeyim, bu sorudan da nefret ediyorum. Gerçekten yani çaba gösterdim ben de. Yani belki sizin gibi değil, bir seneden beri hazırlanan, iki seneden beri hazırlanan bir sürü arkadaşım vardı mutlaka ama yani şey diyorum hep kendi hani benim sürede çalışmama rağmen hani iki buçuk ay bu kadar az süreye rağmen iyi çalıştım ama olmadı yani bilmiyorum niye böyle oluyor ama çok fazla ders çalışmak, çok fazla kitap okumak, çok fazla ne bileyim telefonda şeyde zaman geçirmemek ama hani motive etti beni bu sonuç. Netler hani hukuk olmadı tamam ama hani çok böyle aşırı böyle hizmet değildi. Hatta bir kere öylesine girdiğim sınav vardı benim üniversiteye yerleştikten sonra hukuk hani belki ne bileyim böyle hani işte bir il, e, ilah mı diyeyim bir şey gelir ya böyle neyse heves belki dedim hani kendimden belki yapacağım falan gibi girdim. Arkadaşlar edebiyat üç doğru on beş yanlış mı ne çıktı? En son girdiğim sınav öyle bir şeydi yani. üç doğru ya yani eksi beş net falandı. Ve hani normal sınava girdiğim senede böyle çok böyle on beş, on altı, on yedi net gibi bir net değil yani. Bu arada çok kötü bir net de değil aslında ama bu belki de şeylerim olmasa belki daha iyi bir şeyler tutardı ama kırk kırk beş net, kırk net küsur yapanları bile duydum yani bilmiyorum ne kadar doğru ama girem-, giremedik falan diyenler vardı. Ama ne diyeyim, kısmet değilmiş ama bu hani bizim elimizde değil. Ayça'nın mesela bilmiyorum pek netleri nasıldı bilmiyorum, takip ediyor musunuz? YouTube kanalı var. Ee, orada hep ders çalışma bekliyorum. Hatta Galatasaray hukuk, Bahçeşehir hukuk, yani o tarz bir şeyler bekliyorduk yani bekliyorduk ondan yani ama çok şaşırdım, üzüldüm de. Yani umarım herkes hayatı iyi gider ama böyle çok böyle hani böyle üç dört tane biraz zaman varsa ben böyle tavsiye mi diyeyim bilmiyorum ama hani arkadaşlar çok böyle hani Şey yapmayın, gidin yani hukuk olur, psikoloji olur. Ha, tabii çok alakasız değil ama ama yine de böyle sürekli şey yapmak insanı yoruyor. Benim moralim bozuldu yani. Bilmiyorum ne yapacağım ben ama yani o hazırlanma şey falan biraz sıkıntılı bir süreç ama ama gerçekten de hiç istemediğiniz bir bölüme de gitmeyi onu da önermek istemiyorum. Ama sıralamalar gerçekten çok kötü ve çok kötü bir sistem var, çok kötü bir eğitim var. Zaten pek bir şey verildiğini ben dershane özel hocalar tarafından asla düşünmüyorum. Ben dershane özel hocasız yaptım bunu yani çok böyle bir net, aşırı bir net değil, yirmi bir yirmi iki net gibi bir şey A Y T'de ama iki üç ayda ve sadece denemelere çalışarak çözerek yaptım onu. Ve yanlışlarına bakarak. Yani onun dışında çok böyle aşırı derecede yani on saat on beş saat ders çalışmadım. Ama çalışsam olur muydu? Ya bilmiyorum. Yani çok böyle hani beklediğimin yani çok çok altında değildi ama sıralama olarak hizmet yani iki bin yirmide işte ben bu dört yüz binlerde falan hesaplarken kel alaka bir şey geldi tam böyle aşağı yukarı söyledim ama çok böyle şey yapmak istemiyorum. Hmm, öyle yani. Umarım yani bir gün olur hukuk ama böyle artık girme şeyim, hazırlanma şeyim kalmadı yani. Yani zaten bir bölümüm var diyeceksiniz ama o da zor. Yani Mart da zor, hukuktan daha bile zor. İş şeyleri falan zaten bilmiyorum yani şu an ne yapacağım, ne yapmayacağım. Siz bana fikir verebilirsiniz. Sizin sınavınız inşallah dilediğiniz gibi geçmiştir ama böyle tercih yaparken ama e, düşün şey diyorlar, iş şeyini düşünmeyin şu anda falan diyorlar ama onu da düşünmek zorundasınız yani bilmiyorum. Ne düşünüyorum. Umarım kendimi ifade edebilmişimdir. Böyle bu videoyu size böyle çekmekte, göndermekte, yüklemekte hak görüyorum. O yüzden çekmek istedim ama e, hep aklımda zaten çekmek istiyorum ama bir an önce hani kendi YouTube kanalımda bile çok fazla zaten üç dört haftadan beri çekmiyorum. Ondan da dolayı biraz oldu. Öyle. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize moralinizi gerçekten bozmayın. Biliyorum üzülüyorsunuz. Üzülmeyin demeyeceğim ama yani kısmet diyeyim. Artık şans da işi biraz. Bu sınavın biraz kolay olması falan yani biraz oldu diyeyim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki video bilmiyorum olur mu, hazırlanırsam olur ya da yorumlarda da yazın kaç bir sıralama yaptınız. İsterseniz söylemek isterseniz söylersiniz. Hazırlanacak mısınız? Yorumlarda buluşalım. Böyle bir olmuyor. Videolarda artık söyleyebiliyorum. Gerçekten. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hmm, her şey hayırlısı olsun diyeyim. Artık diyecek bir şey bulamıyorum. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Ben YouTube, e, diğer YouTube kanalımda da bekliyorum. Bu arada sizi takip etmek isterseniz orada da mimar tercih videosu e, şey yaptım. Hatta belki akşama da orada böyle bir Kıbrıs'ta okumakla alakalı bir video çek çekmeyi düşünüyordum. İsterseniz gelebilirsiniz oraya. Çok öpüyorum sizi.